Beşinci Ünvan Allah Aşkı. Ey din yolunun yolcusu! Ey Allah'ın muhabbetini dileyen! Sen bil ki Allah sevgisi, Allah aşıklarının dilediklerine eriştirmeye sebep olan tek yoldur. Ve Allah yoluna girenlerin durağında, salikler menzilinde yüce, çok büyük bir makamdır. Dileklerin, rica ve temennilerin son noktasıdır. Hazreti Allah'ın cemalini müşahede etmenin esas yeri, temeli, binasıdır. Allah Hazretlerini tanıma ve sevmenin her Müslüman kişiye farz-ı ayın olduğu bilinmelidir. Bu bilgi bedenin ruhu, gözün nurudur. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin imanı Allahu Teala'yı ve Resulünü bütün dünyadan daha fazla sevmedikçe dürüst, tam, sahih ve doğru olamaz. Bir gün ashab-ı kiram kendilerine şöyle dedi. Ya Resulallah, iman nedir? Diye sordu. Allah'ın Resulü de onlara şöyle buyurdu. Bütün çoluk çocuğundan, malından Allahu Teala Hazretlerine ve Resulüne daha ziyade muhabbet etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Ey Allah'ım! Senden ancak senin sevgini, senin sevdiklerinin sevgisini ve senin sevdiklerini eriştirdiğin işleri işlemeyi isterim. Muaz oğlu Yahya, Allah ona rahmet eylesin, bir hardal tanesi kadar Allah sevgisi yetmiş yıl Allah'a sevgisiz yapılan ibadetten evladır, daha mübarektir demiştir. Hasan-ı Basri, Allah ona rahmet eylesin şöyle demiştir. Her kişi Allahu Teala'yı tanıdığı vakit onu muhakkak sever. Dünyayı tanıdığı vakitte ona meyledince Allah muhabbetinden el çeker. Ey Allah'ın muhabbetini dileyen! Sen bil ki muhabbetin temeli iki şey üzerine kurulmuştur. Biri hüsün, güzellik, ötekisi de ihsan, iyi, güzel iş yapmadır. Nitekim haberde şöyle gelmiştir. Muhakkak ki Cenab-ı Allah güzeldir ve güzeli sever. Hüsnün muhabbet sebebi olduğu şundandır ki Allahu Teala'nın mübarek zatı, mübarek sıfatları ve mübarek işleri güzeldir. Her kişi de güzeli sever. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İhtiyaçlarınızı güzel yüzlü insanlardan talep ediniz. Böyle olunca ruh da güzel bir şekil üzerine yaratılmıştır. Çünkü her nerede güzel bir şey görse veya istese ona meyleder, mutlaka yüzünü görmek ister. Şimdi sen bil ki hüsün, güzellik iki kısımdır. Bir, yüz güzelliği, iki, huy, ahlak güzelliğidir.
Ey aziz kişi! Sen bil ki insanın yüz güzelliğine muhabbet ve meyletmesinin sebebi Allahu Teala'nın insanların ruhunu kendi nurundan bir katre olarak yaratmasındandır. Nitekim Hazreti Adem'i yaratması hakkında ben ona kendi ruhumdan nefhettim. Hicr Suresi yirmi dokuz diye buyurmuştur. İnsan ruhu da Hak Teala Hazretlerinin nurundan yaratıldığı için öyle güzeldir ki, eğer insanın ruhu kendisinin ne türlü güzeller güzeli olduğunu görseydi aklını kaçırırdı. Belki de hayatını kaybederdi. Ey aziz! Sen şunu bil ki yüz güzelliği ruhundur. Bedenin güzelliği değildir. Vücut letafetinden olmadığı şundan bellidir ki, ölen kişiden ruh uzaklaştığından ötürü hiç kimse onun yüzüne bakmaya kalkmaz. Belki aksine tiksinti duyar, ikrah gösterir, ondan yüz çevirir. Ne kadar dostu, akrabası varsa yanına varmaz olur. Ey aziz kişi! Sen bil ki bedende ruhun güzelliğinin meydana gelmesi çeşit çeşittir. Herkes de eşit değildir. Kimi insanda güzellik haddinden fazladır. Mesela Yusuf Aleyhisselam'da son derecedir. Kimi insandaysa güzelliğin doğuşu azdır. Kimisi çirkin, kimisi düzgün olur. Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinin fazlalığı ve bu güzelliğin onun ruhundan geldiği şundan bilinmiştir ki, Hazreti Yusuf yolda giderken yüzünün nurunun aksi duvarda görünürdü. Bilinir ki topraktan yaratılan bedenin nurunun aksi duvarda hiç de görülmemiştir. Şimdi artık bilinmiş oldu ki yüz güzelliği ve başka eşyanın güzelliği Allahu Teala'nın nurundan yaratılmış olup o güzellik sahibinin Allah olmasının sebebindendir. Böyle olunca Allahu Teala Hazretlerinin bir katre nurundan halk olunan ruhlarda bu kadar güzellik ve değer olunca Allahu Teala'nın cemalini, güzelliğini ona göre ölçmelisin. Aklın erdiği kadar mukayese etmelisin. O halde her güzelin güzelliği Allahu Teala'dan olduğuna göre gaflet içinde olana bu fani nefse aldanmaması ve bekası olmayan güzelliğe gönül vermemesi gerekli olur. Ey Allah'ın muhabbetini dileyen! İnsanın güzel yaratılış ve amel etmesinin sebebi şudur. Allahu Teala insanı kendi ahlakı üzerine halk etmiş ve kendi sıfatlarıyla süslemiştir. Nitekim bir haberde şöyle bildirilmiştir. Allah Adem'i kendi suretinden yaratmıştır. Buna göre her yerde insanın ruhu kendi cinsinden bir sıfatı görse ki bunlar adalet, kerem, af, sabır gibi sıfatlardır veya bunları işitse o sıfata elbette bir meyil doğar, sahibini bir sevgi, bir muhabbet bağlar.
Nitekim bir kimse bir ilde bir adaletli padişah olduğunu duysa veya adil bir vezir adı işitse onlara gönülden muhabbet doyar. Daima onun övgüsünde bulunur. Hatta o adaletten kendisine bir fayda gelmesi ihtimali olmasa bile bu methi yapar. Mesela Nuşirevan kafir olmasına rağmen çok adaletli bir hükümdardı. Bu nedenle herkesin gönlü ona maildi, onu severdi. Nitekim bir kimsede bilgi, marifet, ilim ve yücelik işitilse o kişiye gönül muhabbeti başlar. Mesela Ebu Hanife, İmam Şafii, Beyazıd-ı Bestami ve Cüneyd-i Bağdadi, Allah hepsine rahmet eylesin, bu sıfatlarıyla sevilmişlerdir. İnsan ruhu bu sıfatlar sebebiyle o gibi kişilere meyil ve muhabbet duyar ve tam gönülden iştiyakla bağlanır. Hatta bir yerde eli açık, cömert bir kişinin adı işitilse, garp ülkelerinde, mağrip diyarında da olsa, o kişiden kendisine bir fayda, bir ihsan erişme umudu bile olmasa, yine ona kalbinde zorla sevgi başlar. Her vakit o kişinin adı anıldıkça hayır dualar eder, senada bulunur. Ey aziz kişi! Sen bil ki Allahu Teala ruhlar aleminde insana cemali ve sıfatlarıyla tecelli eyleyip kendi zatını ve sıfatlarını onların akıllarının kavradığı kadarıyla bildirmiştir. Ve ruhlar da onun muhabbet bardağından ve vuslat şerbetinden içerek nice zaman mest ve dehşet içine düşmüşler. Akıllarını kaybetmişler, şevk makamında kalmışlar, ilahi şevkleri sürdürüp durmuşlardı. Sonra Rabbani hikmet ve Yezdani kudret dolayısıyla o yüce alemden bir sufli, aşağılık aleme, o vuslat makamından bu ayrılık alemine düştüler. O tertemiz dünyadan bedene inince nefsani bağlar ve dünya işleri alakasıyla eski alemden men edildiler. Eski ülfet meclisini ve Allahu Teala'nın vuslatını unuttular. O alemden uzaklaşınca kimi insanlarda Allahu Teala'nın zat ve sıfatları bütün bütün örtüldü. O ezeli muhabbet, ezeli vuslat o ruhtan uçup gitti. Her nerede ki bir güzel yüz, kemale ermiş sıfatlar görse, ruh zaruri olarak istesin istemesin ona meyleder. Çünkü eski bir aşinalık onda gizlenmiştir. Nefsani heva ve şehvani arzu galip olduğundan o eski muhabbet zevkini dünya lezzetleriyle kıyaslar, ona nefsinin kabı olarak bakar. Lakin kimi insanın ruhu bedenle ilişki kursa da hidayet yolu ona kılavuz olduğundan o alem kendisinin gizli, örtülü kalmamış, vuslat dileği ve cemal müşahadesi şevki günden güne artmıştır. Nitekim Sehli Tüsteri'den Allah ona rahmet etsin şöyle rivayet edilmiştir. Ruhlar aleminde, vahdet meclisinde Allahu Tebareke Hazretleri ruhlara "Ben sizin Rabbiniz miyim?" diye sorduğu zaman onlar da cevap verdiler. Beli, evet. Araf suresi yüz yetmiş iki.
İşte bu muhabbet cevabı o günden beri benim aklımdan çıkmadı. Hatta üç yaşındaydım. Bütün gece Allahu Teala Hazretlerine ibadet ederdim. Gözüme uyku girmezdi. Ey Allah'ın muhabbetini dileyen! Sen şöyle bil ki her gönülde Allah'ın sevgisi vardır. Lakin gizlidir. Mesela çakmak taşında ateş gizlidir. Çakınca belirir. Onun gibi şevk ve istek çeliğini kalbine vurursan onda da ateşler peyda olur. İçin onun nuruyla parıldar, nurlanır. Kalbinde olan dedikodu otlarını, dikenlerini, yongalarını ve hasedini yakar, nefsani bulutlardan safi kalır, tertemiz eyler. Eğer sen gaflet eder, nice gün onu hatırlamazsan, o ateşi yakmazsan, külle örtülmüş gibi o da kendi kendine kalır, bir gün sönüp gider. Ondan sonra da kalbi nefsani basar, şehvani karanlıklar basar. Hakkın nurunun tecellisine imkan kalmaz, Allah korusun. Ey sadık dost! Ey muhabbete layık kişi! Sen şöyle bil, Allah bir saadet hümasıdır ki, her kim onun kanatları altına sığınırsa iki cihanda hakan ve dergah tahtı sahibi olur. O tahtı bir saadettir ki her kim o saadete erişirse o kişi iki alemden gönlü doymuş bir kimse olur ki bütün alem ona muhtaç, oysa Allah muhabbetiyle alemlerden müstağni bir zengin olur. Bir gönülde Allah'ın muhabbeti izzeti yoksa o kişi bir ölüdür ki ruhundan da haberi yoktur. Ama akıllı olanlardan ben Allah'ı seviyorum diyerek Allah sevgisi davasında bulunmayan da yoktur. Lakin kuru davayla hüküm sabit olmaz. Adil şahidi olmayınca söylenen söz sureti bulmaz. Eğer sana Allah'ı sever misin diye sorsalar sakın cevap verme. Çünkü sevmem dersen Allah korusun kafir olursun. Eğer severim dersen o zaman da sende muhabbet aleminde iz yoktur. Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Şimdi sen bil ki Allah muhabbetinin yedi türlü alameti vardır. Her kimde bu alametler, bu nişanlar varsa o davasında haklıdır, doğru yoldadır. Kim ne derse ona layıktır. Birinci alamet, kişi ölümden tiksinmez. Her zaman onu bekler. Çünkü ölüm seveni sevgiliye, dileyeni dilediğine kavuşturucudur. Eğer dünyadan ilişiği kesilmezse Allah sevgisinin izleri de onda görünmez. Ama ölümden kaçtığının sebebi Hakk'ın yanına varmaya hazırlığı olmadığından ahiret yolu azığını hazırlamak içinse o kişide Allah sevgisi olmaması gerekmez. Belki bu hali de muhabbetullah'tan bir eserdir.
İkinci alamet o da şudur ki kişi dünya malından her şeyi sever ama onu Hak Teâlâ'nın muhabbetiyle onun yoluna saçmak için sever. Hangi nesneler onu Allah'a yakın ediciyse onu seçer. Ama hangi nesneler Allah'tan uzaklaştırıcıysa onu terk eder. Daima Allah'ın mübarek rızası yolunda çalışma gösterir. Lakin Allahu Teala'nın razı olmadığı herhangi bir hal muhabbetinin yokluğuna delalet etmez. Zira kimi kimselerde muhabbet kemal derecesindedir. Kimi kimselerde ise bir parça bir miktar bulunur. Üçüncü alamet o da şudur ki kişi daima Allahu Teala'nın zikrini gönlünde tazeler. Onu her an anar durur. Allah'ı anmaktan bir an bile olsun uzak kalmaz. Çünkü insan her şeyi sevdiği miktarda zikreder ve anar. Hatta eğer kemaliyle anacak ve sevecek olursa hiçbir zamanda anmayı unutmaz. Eğer bir kişi ben hem Allahu Teala'yı ve hem de dünyalıktan bir nesneyi daha severim derse o kişinin hareketlerine bakılır. Hangisini çok anarsa hüküm ona verilir. Sen dünyalığı çok seversin veya sende muhabbetullah çoktur denilir. Çünkü iki şey arasında şu olur. Biri günden güne artar, biri de eksilir. Artan galip gelir ve eksileni mağlup eder, ortadan kaldırır. Dördüncü alamet o da şudur ki bir kimse şanı yüce Kur'an-ı Kerim'in Allahu Teala kelamı olduğunu bilir, muhabbet ile saygı gösterir, enbiya ve evliyayı da onlar Allahu Teala'nın dostlarıdır diyerek sever ve sayar. Hatta her yaratık Allahu Teala'nın iradesi ve kudretiyle yaratılmıştır. Allah'ın irade, dileme ve kudreti ise onun sevgisinin eseridir. O halde Allah her şeyi istemesi ve sevmesi sonucu yaratmıştır dediği zaman onda kin, haset fikri, kendini beğenme gibi şeyler kaybolur gider. Bütün varlıkları kendisine dost tutar. Beşinci alamet o da şudur. O kişi yalnızlığı, tenhayı sever. Halvet ve uzlete kendini verir. Münacatı, duası çoktur. İhtiras derecesindedir. Gecenin gelmesini bekler, onu özler. Bütün dileği tek sevgili olan, ortağı bulunmayan Allahu Teala'ya niyaz etmeye devam etsin diye dünya ilişki ve ilgilerini gönülden atar. Hiçbir şeyle alışıklık ve alışkanlık içinde bulunmaz. Allahu Teala'dan başkasıyla ülfet eylemez. Hikaye edilir ki Allahu Teala Peygamber Davud Aleyhisselam'a şöyle vahiy buyurdu. Ey Davud! Eğer bir kimse bana muhabbet eder de geceleri yatağında yattığı zaman sabaha kadar beni anmaz uyursa, o kişi sevgi davasında yalancıdır. Çünkü dost, dostunun didarını görmek istemez mi? Sohbetini özlemez mi? Beni dileyen kişi beni isterse bulur.
Altıncı alamet şudur ki, Allah muhabbeti olan kişiye ibadet kolay gelip o ibadeti şevk ve zevkle yapar. Nitekim hikaye ederler ki meşayihten biri şöyle dedi. altmış yıl Allahu Teala'ya ibadet eyledim. Nefsimi zorlayıp kendime zahmet verdim. altmış yıl sonra altmış yıl daha ibadet eyledim. Bu ibadet bana kolaylaşmış, ruhumun gıdası olmuştu. Onsuz bilhassa kararım yoktu. Yedinci alamet o da şudur ki Allahu Teala'nın sadık dost ve itaatkar kullarına sevgi duymalı. Allahu Teala'nın dostunu dost, düşmanını da kendine düşman bilmeli. Onlara düşmanlık göstermelidir. Nitekim Allahu Teala kelamı kadiminde şöyle buyuruyor. Muhammed Allah'ın elçisidir. Onun beraberinde bulunan ashab da kafire karşı sert, birbirine karşı merhametlidirler. Fetih Suresi yirmi dokuz. Yine meşayihten birine sordular. Allahu Teala'nın dostları kimlerdir? O şeyh de şu cevabı verdi. O dostlar şu kimselerdir ki Allahu Teala Hazretlerinin dostlarına anadan ve babadan daha çok şefkatli ve muhabbetlidirler. Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Sen bil ki Allah muhabbeti öyle gizli bir sırdır ki anlatılmaz, beyana hiç gelmez. Çünkü bu manevi bir iştir ki açıklanamaz. Lakin yüce din adamları, şeyhlerden her biri kendi siyerinden ve dairesinden bazı kelimeler söyleyerek şöyle demişlerdir. Muhabbetullah, başkalarındaki meyil, iştiyak ve şevki de Allah sevgisinin kırıntıları görerek ve gönülden yanıp tutuşarak sevgisinin tümünü dilemelidir. Beyazıd-ı Bestami, Allah onun sırrını kutsi kılsın şöyle demiştir. Muhabbet şudur ki dünya ve ahiret sevdalarını sana unutturmalı. Yine muhabbet odur ki senin Allahu Teala yolunda ettiğin hizmetin gözünde büyümemesi, çok görülmemesidir. Sevdiğinin sana az olacak ihsanını da çok görmendir. Cüneyd-i Bağdadi Allah sırrını aziz etsin der ki, Allah muhabbeti mahbuba, sevgiliye vasıl olabilmek için haddinden çok ona meyletmektir. Kimileri de şöyle demiştir. Allah muhabbeti başka sevgilerin hepsini gönülden kovmaktır. Sende sensizliğinden iz eser kalmamaktır. Kimileri de şöyle der. Muhabbet sevgisine bütün bütün teslim olmaktır. Allah muhabbetini istemeyi geciktirirsen, külle örtülmüş ateş gibi çok zaman meydana çıkamazsan söner, mahvolur ve gider. Ondan sonra da şehvet karanlıkları, nefsani bulanıklıklar gönlü kaplar. Hak nurunun belirmesine Allah saklasın mahal durak olmaz.
Ey muhabbetullah'ı dileyen aziz kişi! Sen bil ki bu fasılda şevk ve zevk ehlinin ve muhabbetullah'ın dileğinin ateşini artırmak için Allah ehlilerinin menkıbelerinden ve meşayih kelamından biraz zikredeceğiz. Resul Hazretleri şöyle buyurmuştur. Salihlerin zikri rahmetin inmesini sağlar. Hemedani İmam Yusuf şöyle demiştir. Allah'ın salih kulları, Allah'ın velileri ve din uluları dünyadan gittikten sonra geride kalan ve itikadını, dinini saklamak isteyen müminlere gereken iş budur. Evliya ve sühela kelamından ve hikayelerinden her gün yedi sekiz kağıt okumalıdır. Bundan başka rivayet edilmiştir ki Hak Teâlâ Peygamber Hazreti Davud'a şöyle buyurdu. Ya Davud, benim muhabbetime meyleden kullarıma şöyle de, ben onlarla benim aramdaki perdeleri beni gönül gözüyle görsünler diye kaldırdığım zaman halktan el etek çekince onlara hiç zarar gelmez. Ne zaman benim tarafımdan onlara genişlik ve açıklık gelse, halktan çekilme ve huzursuzluk da onlara hiçbir zaman keder vermez. Ne zaman onlar benim rızama dileseler, halktan gelen kin ve gazap onlara hiç tesir etmez. Hem de ey Davud! Eğer sen benim muhabbetimin davasını güdersen, önce kalbinden dünya muhabbetini, dünya ilgisini ve sevgisini çıkar ve bir tarafa at. Çünkü elbette dünya muhabbetiyle benim muhabbetim bir yerde, yani bir gönülde toplanmaz. Benim muhabbetimi kalbinde sağlam kıl, saf kıl, halis eyle. Sonra dünya ve dünya ehliyle karışsan da nefsini çıkar at. Ey Davud! Eğer bana muhabbet taşırsan nefsine düşmanlık eyle. Onu her türlü şehvetlerden yasakla, men et. Ta ki ben de sana nazar edeyim, bakayım, benimle senin aranda bulunan perdeleri kaldırayım. Yine haberde geldi ki Hak Teâlâ nebilerden birisine şöyle vahide bulunmuştur. Ey peygamber! Benim kullarımdan nice kullar vardır ki onlar benim dostlarımdır, ben de onların dostlarıyım. Onlar bana müştahaktır, beni ister özlerler, ben de onlara müştahakım. Onlara iştiyak duyar, onları özlerim. Onlar beni zikrederler, anarlar. Ben de onları zikreder, anarım. Ben onlara muhabbetimin çokluğundan üç şey veririm. Birincisi, bir nurdur ki onunla kalplerini doldururum. Her söylediklerinden benden haber verirler. İkincisi, bir ihsandır ki onu ancak kendileri ve ben bilirim. Yerle gök içinde onlar da o ihsana göre azın azıdır. Üçüncüsü şudur ki, ben o sevenlerime kendi zatımla ve sıfatımla teveccüh eylerim. Onlara sevgi ve yakınlık gösteririm.